Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Minecraft Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minecraft Modlu Survival'da en son ne yapmıştık arkadaşlar? Bu arada akşam da olmuş. En son ne yapmıştık gerçi vallahi hatırlamıyorum ama <laughs> ben şu altı kapatacağım demiştim. O altı kapatamadım çünkü odun yetmedi. Oo, açlık sorununu, şurada yemek vardı. Onları pişireceğim, şunları bırakayım. Bu bölüm madene gideceğiz arkadaşlar. Kömürümüz var mıydı? Bizim kömürümüz var. Şimdi kömürü koyayım. Evet, onlar pişe kalsın. Şunları giyin demişsiniz arkadaşlar. Bunlar zaten kırılmıyormuş sanırım. Canları gitmiyormuş. Üstünüze giydikçe elmas zırh değerinde oluyorlarmış. Aşağıdan da doluyor zaten. O yüzden onları buldukça giyin dediniz. Teşekkür ederim hepinize. Ve önerileriniz doğrultusunda arkadaşlar, başka şu nasıl açıldığında görmüş oldum. Sizlere teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi istediğim gibi şapka koyabiliyorum. Hatta sizlerin yanının önünde şunu mu koyayım? Neyi koyayım, ne yapsam? Ne yapayım? Durun, bunu yapayım. Tamamdır. Şöyle de bakalım. Ah, çok çikis olduk ha. Bu da yeni skin'im arkadaşlar. Bilmeyenler için şöyle çıkarayım. Skin neyse. Skin. Skin. Skin ne alaka? Skin. Hop, gel buraya. Heh. Tamam. Şimdi şurada yemek biraz daha olsun da yemek ihtiyacımız çok oluyor ya. Şuradan ben bir demir alayım. Çubuk var mıdır? Vardır. Bir demir kazma yapacağım. Orada lazım olacak çünkü bize. Eminim. Kürek varmış burada. Onu da alayım. Lazım olur belki. Sizi bırakacağım. Sen yanımda gel. Sen de yanımda gel. Lazım olursunuz. Ne olur ne olmaz. Sigortasız olmaz. Sigorta yaptır. Rahat. Şimdi sen gel. Meşale yapmamız lazım bizim. Meşale var mı? Çubuk bu var. Abi kömürümüz yok. Dur. O iki tanesi kalsın, onlarla ben. Heh, onlarla bari meşale yapayım. Tamam, şunu da ikiye alacağım. Tamam. Şimdi Allah, akşamdan da olsa yatalım. Yanlışlıkla yattım, çaktırmayın. Hoppa. Şimdi şu altını üşeniyorum ya, şu altı halletmeye. Şimdi biz bir madene gidelim de. O kılıcın yanında ne çıkıyor? Onu anlamadım. Bir sorun oluyor bazen de. Bir fikrim bulunmamaktadır. Acaba hazır şu zırhı giymişken elmas kılıcımız da varken şu üste doğru çıksak mı en üste? Çıkmış mıydık biz? Bitirmiş miydik burayı ya? Şu an hatırlamadım bakın, hadi çıkalım. Şu an hatırlayamadım pek. Niye hatırlayamadım bilemedim. Lan. Sizin tipleriniz ne la böyle? Tiplere bak la.
Şunları da kıralım bari. Abi biz buraya çıkmamışız sanırım ya. Kıralım lan. Şşş. Hop hop. Akıllı dur la. Akıllı dur. Adam hasta etmeyin. Akıllı durun ha. Gel. Gel gel. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim. Ben şu an yalnız bir dakika. Ben hangi tekstür pack'teyim ya? Lan durun. Benim tekstür pack'teymişim arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Şey nerede? Fark etmedim yani. Tamamdır. Fark etmedim ya. PvP tekstür pack'inde Modlu Survivor oynuyorum. Durun. Abi dur. Lan yanına yaklaşamadım ha. Adam üstüne etme ya. <laughs> Donduğu gibi gitti. Donduğu gibi ne ya? Doğduğu gibi. Allah Allah. Ne var? Gittin geri mi geldin? Sen hayırdır? Gelin gelin, hayırdır size ya. Size hayırdır ya. Şimdi her altı alıyorum ha. Biz Diamond'ı nereden bulmuştuk acaba? Vallahi hatırlamıyorum ha. Oo durun, bir tane şapka geldi. Güzele benziyor. Oo şunu da alayım yerden. Anam anam, ortada kaldım. Ortada kaldım. Hey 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 hey, durun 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 gençler gençler bakın. Hop. Sen deliysen ben senden deliyim. Adım akıllı dur ha. Aklınızı alırım sizin. Şunları al şöyle. Olan şeyler gönder. Abi bunların hani canı gitmiyordu? Birisi bunların canı gitmiyor zaten abi demişti. Canı gayet de gidiyormuş. Bakın gidiyor. Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Hemen şunu açacağım. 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 Aç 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 aç. Git git. Hoş. Hoş lan. Aa, yeni bir tane daha açıldı. Durun durun. Ben şu şapkayı yapmak istiyorum. Bu ne lan? Köpek. Heh bu. Aa tamam basmadım, durun. Bu. Tamam. <laughs> Tipe bak. Hop ne geldi? Kafa geldi. Bizim setlik bir şey yok ama neyse. Bunu da koyalım yine de.
Yemeği al şöyle. Ye bir tane yemek. Sonra git bunları kır. Sen de kır. Lan! Ay! Şşt, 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 şşt. Öldük. Anam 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 anam. Koş. Kuş ol. Kuş ol, kuş ol, kuş ol, kuş ol, kuş ol. Onu halletmemiz lazım. Durun. Kuş nasıl oluyorduk? Onu halledeceğiz. Koş hadi koş. Sanki nasıl koşacaksa bu. Çık üzeri doğru. Çık yukarıya. Hadi halledeceğiz onu hadi. Şu eşyaları da al. Şimdi dönüş geri. Selam. Neredesin? Ne? Ah ah ay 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 ah. <laughs> Abi biz bunu alamayız ya. Oha. Hayır patlama. Lan durun mu? Abi siz nereden geldiniz? Abi vurulmuyor. Creeper patlama sakın. Siz ne yapıyorsunuz? Aa kapışıyorlar lan. Hayır. Ağzını kırayım. Abi buna niye vurulmuyor? Buna niye vurulmuyor? Sana vuruluyor. Abi ben sana vuramıyorum. Bak. Ha bak la. La git. La vuramıyorum. Nasıl yapacağız bunu ya? Bir şey lan. Bir vurma. Lan bir vurma lan. Bir şey dönüşüp vurmayı deneyeyim. Abi vurulmuyor. Ağzını kıracağım şimdi senin ha. Sen gel bakayım ne çıkacak, hop. Aa don çıktı. Hop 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 hiç. Set olduk ama bir alta yaramıyor. Aha vurdum. Oh be. Oh be kurtulduk. Sonunda. Eşyaları koy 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 koy.
Koy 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 pap pap pap. Bir tane daha chest yapacağım. Hop valla. Şöyle koy. Şunları da gönder. Ne alayım ben buradan? Kömürleri alacağım. Çubuk alayım. Biraz meşaleye ihtiyacım var. Tamam sen git. Buradan başka ne alabilirim? Yemek alayım. Gel. Başka ne alabilirim? Elma 2 tane varmış. Şunları yiyeceğim. O elmayı da bir tane var. Onu da yeriz. Şunu pişirsek aslında güzel olur da onu neyle pişireceğiz? Ah dur. Tamam şöyle yapalım. Evet hadi madene gidelim. Kuş ol. Kuş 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 kuş. Hı. Dit, di, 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 dit. Maden neredeydi? Burada bir yerdeydi de tam nerede hatırlayamadım. Neredesin? Madencik. Abi buralarda bir yerlerdeydi ya. Ben onu işaretlememişim. Keşke işaretleseymişim. O kafandaki ne senin? O kafandakini bırak dostum. Öl bakayım. Hı, alayım onu. Adam akıllı dur. Adam ol. O ne? Onu da alacağım. Şuraya domuz alalım da biraz. Ete ihtiyacımız var. Yemeğe ihtiyacımız var. Dönüş. Ben burayı demiyordum aslında ama burada da bayağı büyük bir yer var gibi. Ne oldu lan, takıldık bir an. Dedim aha ölüyoruz, aha dedim ölüyoruz. Ama ölmedik tabii ki. Gel buraya. Aferin. Gel buraya. Çeşit çeşit kuşlar. Abi dur, alamadım. Heh. Rengarenk kuşlara ölüm. Bazen takılıyor. Neden takılıyor anlamış değilim. Bir sürü kuşa dönüşebileceğim artık, yaşasın. Abi ne güzel ötüyorlar. Altılı yedili. <laughs> Oo, hadi buradan gidelim. Kömürleri al, kömürlere ihtiyacımız oluyor.
30 level olmuşuz bu arada. İyi, gayet güzel. Şimdi de 31 olacağız. Oo. Olduk. Hop hop. Oo, burada bayağı bir olay var gibi. Selamünaleyküm. Evet, bayağı bir olay varmış gerçekten, gördünüz. Gerçekten bayağı bir olay varmış yani. O kadar olay varmış ki ölme korkusuyla hemen buradan çıkıp gitmeliyiz. Şuralarda bir yerler vardı. Oralardan doğru girelim. Burada bir şey var bak. Buna eminim. Hay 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 hay. Az daha gidiyordum, az daha gidiyordum. Gelin bakayım, siz neysiniz bilmiyorum ama gelin gelin. Bir altı arıyorsunuzdur elbet. Lan neyse hadi gidelim. Abi her yerde de bundan var. Oo. O ne lan? Diamond zannettim. Vallahi diamond zannettim ya. Ne var? Ne patlıyor lan? Ne patlıyordu demin ya? Bayağı gümlete gümlete inletti etrafı ya. D D D D D D D 4 4. O aşağı mı insek yoksa şuradan mı gitsek? Hadi şuradan gidelim. Ay. Durun şunları alayım. Ne var? Yeğen. Akıllı dur. Bekle bekle sen demeye devam et. Geliyorum ben seni almaya. Heh. Ne? Heh. Oo deyip durması kolay. Hayırdır? Artiste bak la. Artiste bak la. Hoppa bi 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 bi. Bir yerden geliyor, oradan geliyor. Sen gelene kadar oh ben bayağı bir demir kasarım ya herhalde. Şöyle meşale koyayım şuraya. Hop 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 hop.
Ya bu ne ya? Sonu yok ya buranın. Son olmayan madenlere getiriyorsunuz beni ya. Ben gidiyorum ya. Al şunu ya. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Arkamı dönmeden. Şikayet etmeden. Hiçbir şey Allah tamam sustum valla iyice başınızı ağrıttım fark ettim, pardon özür dilerim. Kusura bakmayın lütfen <laughs> kızmayın, tamam olur. Hop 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 hop. Hep hep. Madenin altından maden çıkıyor. Aha orada bir yer var ha. İnşallah oranın bari devamı olsun ya. Nereden geliyor lan? Hırlıyor bir yerden ama. Nereden geliyor? Hem hırıltısı geliyor hem ayak sesleri geliyor. Aha oradan geliyor ya. Sen hayırdır la? Dit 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 dit. İyi iyi bayağı bir... Hayır! Neyse bir bok olmadı. <laughs> No problem. Ne var la? Çük. Pipi. Hadi şurayı alalım. Burada da bayağı bir kömür var gibi duruyor. İyi işte. Topla anamı. Gelsin kömürler. Hadi şu levelden de bir kurtulalım artık. Hadi değiş. Atlamamız lazım. Kurtulalım yoksa öleceğiz gideceğiz burada. Abi sen ne istiyorsun benden ya? Her yerden çıkıyor ya. Bir de arkamdan geliyor ya. Son anda sesini duyuyorum. Ay abi yine kaldık bu levelde ya. Yine kaldık bu levelde ya. Bu ne ya? Heh, oh kurtulduk. Sonunda. Bayağı bir kömür oldu sanırım. Aa 50 olmuş ya. Ben de 64'ü geçmişti diye düşünmüştüm. Olsun. Buna da şükür. Bunu bulamayanlar da var. Buna da şükür. Tık tık tık. Tamam.
Tüp. Hop. Hüp. Hop. Hüp. Hop. Burada da ne bitmez maden varmış ha. Abi gidiyorum ben. Allah Allah. Bu nasıl iş? Bari buranın sonunda çıkış yok diyeceğim ne, diyeceğime ne ya demeye kalmadı. Çıkış yok. Kuş al kuş. Ay hangi renk olsam acaba? Ana hangi renk oldum lan? Lan öleceksin şimdi geri zekalı. Yarım saatte kırıyor şunları ya. Kuş ne var biraz daha hızlı kırsan. Sana hızlı kırmayı öğreteceğim yavrum. Hadi bakayım. Hızlı ol yavrum. Hadi canım. Hadi gülüm. Az daha hızlı. Hadi bakayım. Hadi lütfen. Az daha hızlı ol. Bu ne abi, şuralarda da. Dur ya, şuraya gir. Anam. Anam. Öleceğiz. Sakin. Sakin ol. Sakin ol Pikachu. Pikachu sakin. Abi ne oluyor? Abi ölüyorum. Lan. Lan. Ay. 2,5 kalple kurtuldum. Sıkıştık kaldık orada. Vallahi sıkıştık kaldık orada. Ölüyordum, çok korktum. Çok korktum, ölüyordum. Abi bence burada bir çıkış olmalı. Çünkü dağa benziyor yani. Ah neyse. Şöyle gidelim ya. Hop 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 hop. Hadi be. Hay. Aha kaldık burada. Yani kusura bakmayın lütfen, bunu yapmak zorundayım. Hiç uğraşamayacağım. Bir git ya. Ana. Bu nasıl iştir ya? Kuş nerede kuş? Yürü evimize gidelim. Şu yeşil yer ne ya? Allah Allah. Haritada bakın yeşil bir yer var şu tarafta. Ne acaba orası? Bilemedim. Bilemedim, bilemedim. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Hemen evime gireceğim. Evime girip bitiririm zaten. Bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.